Günaydın arkadaşlar. <coughs> Evet. <clears throat> Şu an sabahın saat 5.30. Dün akşam tıraş olamadım. Uykuya kalmışım. Dün de bayağı bir yorgundum. Onun için dün akşam <laughs> tıraş olamadım. Bugün bir sabah tıraşı olacağım. Uzun zamandır da olmadıydım. Onun için bugün bir sabah tıraşı videosu olacak. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz, göstereyim size. Akşam tıraş olmadığım zaman benim bir günlük sakalım bu oluyor. Böyle 2-3 gün bıraktığım zaman biraz daha sertleşiyor. Ama öyle bir video çekeceğim. Böyle 3 gün bırakıp de bir video çekeceğim. Görüyorsunuz. Şurada size geçen de video söyledim. Ameliyatlı yerim burası. Böyle. Evet arkadaşlar. Biraz kusura bakmayın. Yeni uyandığım için biraz hani şey olabilirim. Kusura bakmayın. Ama böyle kendime gelmem için de bir kahvemi hazırladım. Şöyle bir yudum alayım, kendime geleyim. Evet arkadaşlar, bugünün ekipmanı size tanıtayım. Lider. Evet arkadaşlar. İsmi gerçekten Lider. Polonya markası ama. Polonyalıların bizde Arko neyse onlarda da Lider. Gerçekten çok güzel bir krem. Tıraş kremi. Sabunu yok. Sadece krem yapıyorlar. Tıraş kremi. Kokusu gerçekten çok değişik. Böyle nasıl anlatayım size? Böyle ormanın içinde yürürsünüz. Böyle bir yeşil bir koku gelir ama biraz daha tatlımsı bir kokusu var. Gerçekten çok güzel ve çok beğeniyorum. Hem ismi de çok güzel. Hani Lider. Gerçekten lider bir krem diyelim. Aftershave'i de var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir şık bir şişede geldi. Şöyle görüyorsunuz, Lider. Kokusu da gerçekten aynı krem gibi. Evet arkadaşlar, gerçekten bayılıyorum ya kokusuna. Fiyat olarak da arkadaşlar gerçekten çok uygun. Kremini onu da 1 euro arası aldım. Aftershave'i de 4 euro arasındaydı. O aralardaydı. Gerçekten de ama kalite olarak da çok iyi. İkisi de hani kremi olsun, aftershave'i olsun çok iyi. Onun için bugün de kremini kullandığımız için aftershave'ini de kullanacağız.
Tıraş öncesi Dawn of Glory kullanacağım yüzüme pre-shave olarak. Gel bir pre-shave. Hiç kokusu yok. Böyle kokusunu şey yapmasın diye, birbiriyle çatışmasın diye Dawn of Glory'yi kullanacağım. Tıraş aleti olarak benim artık benim efsanem bu Mühle R89'u kullanacağım. Gerçekten hani benim için bir numara yani. Günlük tıraşlarım için yani Mühle R89'dan vazgeçemiyorum. Fırça olarak arkadaşlar Semogue 1800'ü kullanacağım. Bunu biraz daha fazla kullanmam lazım. Daha çok açılmasını istiyorum. Yumuşak, yine yumuşak ama daha fazla açılabilir, daha fazla yumuşayabilir. Onun için Mühle 1800. Ha, şeyi de göstereyim arkadaşlar. Jilet olarak da Shark kullanacağım. Dünkü videomda da kullanmıştım. Bugün de kullanacağım. Severek kullanıyorum. Aftershave sonrası da tıraşımızı noktalandırmak için Balea Men Sensitive'i kullanacağım. Evet arkadaşlar, bir yudum daha kahvemden alayım. Biraz daha çok kendime geleyim. Evet, şimdi yüzümü bir sıcak suyla bir yıkayayım. Şöyle arkadaşlar, bu jel şöyle kıvamında. Hiç koku yok arkadaşlar. Bunda iyi olan da işte tıraş kreminde ya da sabunun kokusuyla çatışmıyor. Ama yüzde de güzel bir kayganlık elde ediyorsunuz bu jelle. Jiletimizi yerleştirelim. Dediğim gibi uzun zamandır böyle sabah tıraşı olmadım. Jiletimiz Shark arkadaşlar. Şöyle.
Evet, bugün yüzümde köpük diyeceğim. Kokusu gerçekten müthiş bir kokusu var arkadaşlar. Oh. Böyle tam bahar, yaz havalarının kokusu gerçekten. İnanılmaz bir kokusu var. Gerçekten bayılıyorum bu kokuya. Şöyle fırçama elimdeki kalanını sürdüm. Bundan yine birkaç tane söylemem lazım. Ne olur ne olmaz. Göstereyim şöyle. Evet. Biraz daha ıslatalım. Yavaş yavaş da köpüklenelim. Gerçekten Semogue fırçaları inanılmaz bir kalite. Görüyorsunuz yüzümde nasıl açılıyor arkadaşlar. Dün biraz böyle yine internet sitesinde bakınıyordum. Evet, çok tez gidiyor Almanya'da. Geliyor buraya sitelere. Tez de satılıyor. Yine baktım. 1305, Semogue 1305 yine hemen satılmış. Bu kısa sapları var. 820, 860 herhalde. Onlar tez gidiyor. Bir de çok satılanlar Omega Evo'nun fırçaları. Bu sentetik fırçaları.
Bakın arkadaşlar. Şu an böyle banyoda bildiğiniz böyle bir orman kokusu var. Gerçekten inanılmaz bir koku. Burada da çok sevilen bir krem ve bir aftershave de çok kullanılıyor. Evet. Evet arkadaşlar. Birinci perdeye başlayalım. Havalar yağmurlu arkadaşlar burada. Soğuk. Ama yakında ısınır. 2018, evet 2018'teydi. Almanya'da yaşadığım en sıcak seneydi o. Yani böyle bir sıcak yaşamadım ben burada. Burada doğdum, büyüdüm ama o sıcağı hala unutamıyorum. Zaten o seneden sonra da burada havalar çok ısınmaya başladı. Evet arkadaşlar, birinci perdeyi olduk. Yüzümüzü yıkayalım.
Bir yudum daha karnımı alayım arkadaşlar. Evet. Şimdi yine köpükleyelim. Sonra ikinci perde. Bu yine yetmeyecek gibi. Yetmedi. Şöyle biraz daha alalım fırçamıza. Hafif. Şöyle atalım. Gerçekten koku sabahtan, sabah olduğu için de beni açtı. Biraz kendime geldim. İnsan böyle bırakası da gelmiyor. <laughs> Kokuyu böyle durmadan almak istiyor. Ama iyi olan aftershave'i de var. Evet. Yine tıraşa bir liderlik yaptı. Pardon. <clears throat> İkinci perdeye başlıyoruz tersten.
Evet. Yine bir keyifli bir tıraş oldu. Temiz bir tıraş oldu. Şimdi yüzümüzü bir yıkayalım. Evet. Bir yudum daha kahveden. Arkadaşlar yine şaptaşımı yüzüme sürüyorum.
Fazla bir yanma yok. Evet. Yine koyuyoruz kenara. Biraz kuruyana kadar fırçamı temizliyorum yine. Her zamanki gibi. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Bunu birazdan camın kenarına koyacağım. Şöyle. Yine bir göstereyim arkadaşlar. Gerçekten lider bir krem. Bayılıyorum bu kreme. Şimdi tam da sezonu zaten. Bahar, yaz. Bundan Türkiye'ye de götüreceğim yanımda. Burada kuzenime de götüreceğim. O da mutlaka bunu sevecek. Evet, yine yüzümü yıkayayım. Evet arkadaşlar. Havluyu sürmüyoruz. Sadece bastırıyoruz. <clears throat> Ve yine tıraşın en güzel yanından geliyoruz. Aftershave losyonuna. Arkadaşlar gerçekten inanın bana inanılmaz bir koku. Bol aldım yine. Şimdi ders sorsanız hani bu kokuyu hangi Türkiye'nin bölgesine yakıştırırsın diye, bizim oraya Karadeniz bölgesine <laughs> yakışır bu koku. Gerçekten yeşilli, yani o koku bizim oraya çok andırıyor. Karadeniz bölgesine çok andırıyor.
Yani bu Polonya markası olmasa, yani Türkiye markası olsa bu lider, yani Karadeniz ürünü diye <laughs> geçirirdim bunu. <clears throat> Evet arkadaşlar. Alkol de yüksek içinde belli. Yüzde ama hissediyorum. Ama kokusu muazzam. Şu anda komple banyoyu sardı. Şimdi alkol yüksek olduğu için balzam kullanacağım. Bunun da kokusu fazla olmadığı için bu Nivea, ah Nivea diyorum, Balea Menü balzamını kullanacağım. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Yine diyorum sabah 5.30 tıraş olmaya başladım. Eğer biraz söz şeylerimde de ne bileyim yanlış bir şey dediysem <laughs> farkına varmadan kusura bakmayın. Yeni yeni kendime <laughs> gelmeye başladım. Umarım beğenmişsinizdir bu videoyu. Yine göstermek istiyorum gerçekten. Lider bir tıraş oldu. Çok beğenerek kullanıyorum gerçekten. Hani sorsanız o hani tıraş ekipmanlarına ilk beşinde bu içinde yani. Arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. Bu kanalı beraber büyütelim. Hep beraber büyütelim. Bir dahaki tıraşı görüşmek ümidiyle hepinize hayırlı günler.